Türkiye'nin en sevilen oyuncularından Gupse Özay'ın dünden bugüne şöhrete uzanma hikayesini sizler için araştırdık. İşte tüm bilinmeyenleriyle Gupse Özay.
İnternette tanındı. Yeteneğiyle parladı. Nur Hayat'la patladı.
Onun bir dediğini iki etmemiş, hayırlı evlat kategorisinde birincilik kürsüsüne çıkmış, zirveye oturmuş ve adını altın harflerle yazdırmış bir kişiyim Şeyhmus amcacığım.
Hayatını değiştiren Deliha karakteri nasıl ortaya çıktı?
Aşık oldum be. Tonti! Aşık oldum Tonti. Anne! Aşık oldum anne. Teyze aşık oldum teyze. Bu ne teyze? Al onu bana.
Evlenmeyi düşünmüyorum derken Barış Arduç'la nasıl evliliğe yürüdü?
Daha gencim be. Ne evlendireceğim beni hemen? Aa, Nur Hayat evlensin, ben durayım daha.
Kaçırayım mı seni gece inince, ay bulutun ardına gizlenince.
Karakterleri için kilo alıp verirken nasıl sağlığıyla oynadı?
İki tane tavuk butu bana doğru koşuyorlar.
Kariyeri ve tüm bilinmeyenleriyle Gupse Özay'ın portresi geliyor. O Türkiye'nin ilk internet şöhreti. iki bin on yılında internette yayınlanan skeçlerde görmüştük ilk olarak onu. Yeteneği daha orada ortaya çıkmıştı.
Kayınvalidem bir tane bilezik taktı doktor bey. Bir tane. Ne, ne burma ne hurma ne bilmem ne. Aha böyle küçücük, incecik. Aa dedim, ben bu kadar ucuz muyum dedim. Feraye Hanım dedim.
Yeteneğini keşfeden Gülse Birsel oldu. Yalan Dünya dizisine girişi ve Nur Hayat karakteri Gupse Özay'ın herkesçe tanınmasına neden oldu.
Türkiye'de olanlar batıdan daha farklı görünüyor. Olay öyle değil. Rıza'nın sekiz kalp damarı meğersem mumbar dolma gibi olmuş, hep tıkanmış. Artık gerdek heyecanı mı yaptı nedir, kalp spazmı geçirmiş.
Çerkez kızı Gupse Özay. Gupse Çerkez dilinde canımın içi demek. Nur Hayat karakteri aksi görünse de o kısa sürede herkesin canının içi olmuştu.
Ahlaksız da önüne gideni sensin be. Bıraksana Rıza'mın yakasını. Adam bana aşık. Bak kızım, bizim arkamızda aşiret var. Yarın bir gün çekime giderken ayağına sıkı verirler. Anlatabiliyor muyum?
Yıllar önce katıldığı Kerimcan Kamal'ın programında Nur Hayat'ı bakın nasıl anlatmıştı.
Bir, bir böyle bir bakarlar bir şeyler böyle. Oh. Tabii böyle. Yani. Yani böyle bir şeydir onlar, kıskanç bir bakışlar falan, bir ağız böyle. Hmm. Hani mimikleriyle konuşan insanlar vardır ya böyle. Aa çok güzelsin canım.
Nur Hayat, Gupse Özay'ın içindeki onlarca farklı karakterden sadece biriydi. Aynı programda içindeki diğer karakterleri göstermiş ve çok beğenilmişti.
Şey kek çırptım akşamdan, sabaha pişti, kabardı. İyi akşamlar sayın seyirciler.
Bu haftanın ana gündemi kar yağışıydı. Herkes perme perişan oldu. Bu durumdan en çok keyif alanlar ise çocuklar oldu.
Hemen orada böyle bir kızdı bana, o da böyle bir baktı bana.
Gözlerin kimseye. Hıyar biz ektiydik biliyor musun? O hıyarları ben dedim, sökün çocuğum dedim. Hepinizi öldüreceğim.
Sen konuşma. Tipine bak, ondan sonra konuş. Dudaklarını taşırmışsın o kırmızı ucunu. Oğlum!
Gözlerimin altına da şey istiyorum, pembe far. <laughs> Acayip heyecanlıyım yani.
Ha, kocam beni aldatıverdi.
Likör içerdik. Bir güzeldi onların tadı, şimdi yok.
Nur Hayat olarak ekranları salladı. Nur Hayat karakteri sadece yayınlandığı dizide değil, tüm medyada büyük etki yarattı.
Benim kendi kanımdan canımdan olan insanları bana karşı kışkırttı bacım. Benim öz hakiki hala oğlum hali hazırda selamı sabah kesti. Niye? Antipatik oğlunu entrika yapacağım diye tehlikeye atmışım.
Nur Hayat karakteriyle katıldığı Bugün Ne Giysem programı çok beğenilmişti.
Benim kıyafetim fevkaladenin fevkinde be. Siz bana kurban olun bacım.
Bak Nur Hayat'cığım, yani saçların gerçekten felaket demode. Hani nişan başı desem değil, kafana bir de şapka takmışsın.
İşte bilememişim demek ki. Sağ ol eleştirin için.
Hayır bak, makyaj zaten evlere şenlik. Mavi far sürmüşsün, dudağının kenarına bir tane feci bir kalem çekmişsin. İnanamıyorum ya.
Ben sana inanamayacağım. Başka bir şey söyleyeyim tatlım. Sen biliyor musun ki benim bu üstümdeki kıyafetler kaç para ha? Halkalı'da kaloriferli üç artı bir taşıyorum ben üstümde be.
O programın kulisinde Show T V'ye verdiği röportajda hızlı konuşmasıyla ilgili bakın neler söylemişti.
Abi de bakıyorum bütün güzel kıyafetleri buna sokuşturuyorlar başrol diye. Şap gerçekten olacak sanki. E sana da yazık, hep pazar işi paçaralar. Olur mu bu kadar bacım ama ya? Ne anlatıyorsun sen Caniko? Ha?
Valla çocukluğumdan beri böyleymiş. Yani akrabalarımız falan hatta ne dedin, neydi bu ya falan filan diyorlardı böyle. Hani çocukluğumdan beri böyle bir şey var.
Kendi yazdı, kendi oynadı. Deliha'yla hayatı değişti. Yalan Dünya'dan sonra herkes ondan yeni bir dizi beklerken cesur bir karar aldı ve kendi yazdığı Deliha karakterini sinemaya uyarladı.
Bayağı iyiyim Cemil. Merhaba. Ben daha önce kimseyle öpüşmedim. Ama seninle öpüşürüm.
İlk başlarda dişi Recep İvedik dendi Deliha için ama izlendiğinde öyle olmadığı, başlı başına bir fenomen olduğunu gördü milyonlar.
Günaydın Tonti.
Deliha filminde beraber rol aldığı Barış Arduç'u hem bir yıldız olarak ekranlara kazandırdı Gupse Özay, hem de yakışıklı oyuncuyu gönlünün prensi yaptı.
Aşk hayatım iyi değil. Hiç sevgilim olmadı şimdiye kadar. Dün gece Kenan'la yolları ayırdık. Onları hep konuşuruz zaten.
Anladım da duvar elini bir...
Güzel olmuş. Kaygan olmuş.
Ya ıslak ıslak oraya boya sürüldü yeni.
Heh.
Deliha'nın tam zıttı Görümce Gupse Özay. Deliha'dan sonra Küçük Esnaf filmindeki rolüyle sinemada boy gösterdi.
Ay eve iş getirme diyorum, beni hiç dinlemiyor Ayla. Oo, kasadaydım.
Ne bu?
Evleniyorum. Ah! Gözün alıyorsa kapatayım. Çok büyük taş.
Evleniyor musun? Kiminle?
Çal davulcu!
Sonrasında kendi yazdığı ikinci filmi olan Görümce'yi izleyenlerle buluşturdu. Deliha'dan bambaşka bir karakterle karşımıza çıkmıştı Gupse Özay.
Benim ablam manyak. Beni herkesten çok kıskanıyor.
Aslan gibi delikanlı evlenecek tabii. Evlenecek, çocuğu olacak, ailesi olacak, karısı olacak. Sana ne?
Deliha'dan Görümce'ye geçiş oyunculuk anlamında onu pek zorlamadı ama fiziksel değişim zordu. Aldığı kilolar onu çok zorlamıştı.
Yani karaktere gireceğim diyor, bir on beş kilo kadar bir kilo aldım. Görünüş itibariyle dana gibiyim. Nedeni kilo aldım. Yani karakter biraz böyle iri olsun falan. E, dişlerim var, lensler taktım, o yüzden şaşırmayın.
Zayıflamak için girdiği detoks kampından çektiği videolarla da güldürdü.
Döner var mı döner? Perişanım.
İki tane tavuk butu bana doğru koşuyorlar.
Ya detoks yapmam lazımmış. Çim suyu içecekmişim. Bol su, yüzme.
Şeyleri aldın, tüyoları aldınız yani.
Tabii canım, on gün bir kampa giriyorum.
Bu yüzden sağlığı bile bozuldu. Karakterler arasında alıp verdiği kilolar yüzünden sağlığını kaybetti. Uzun süre tedavi gördü. Barış Arduç'la evliliğe giden süreç. Henüz hayatında Barış Arduç yokken aşka ve evliliğe çok uzak bir isimdi Gupse Özay.
Çok maraton, çok hızlı koşuyorum, yürümeye çalışıyorum kalabalıklar arasında. Bir de ikinci bir insanla beraber paralel yürümeye çalışmak yok, onu yapamam, beceremem. Daha gencim be, ne evlendireceğim beni hemen. Aa, Nur Hayat evlensin, ben durayım daha.
Deliha filminin setinde başlayan Barış Arduç ilişkisi çok konuşulmuştu. Merak edilen bir çift olmuşlar ve ilk görüntülendiklerinde çok izlenmişlerdi.
Yeni bir şeyler olacak sizin adınıza.
Ne gibi? <laughs> Sağ ol kardeşim. He? E, düşünsek zaten.
Şimdi bunu burada A V M'de yürürken planlarımız var diye anlatmayalım değil mi?
Sık sık haklarında ayrılık iddiaları ortaya atıldı. Hepsini tek tek yalanladılar.
Özay'ın bir kıskançlık krizi haberleri var.
Yalan.
Bir takım uydurma haberlere alıştık ama bazıları o kadar artık hani abartı oluyor ki bir, bir takım e, ne derler tepki vermek zorunda kalıyor.
Sürprizlerle dolu bir çift oldular hep. Evlilikleri de sürpriz oldu. Çeşme'de birkaç saatte karar verip evlendiler.
Bayram e, geliyor. Biz de bayram sonrası dönüyorduk İstanbul'a. Çekimler başlıyor. Dedik ki hadi gel bir deneyelim. Belki de olur falan. Bir anda yani bir iki üç günde e o zaman hava güzel.
Evet, hızlı yürüdü bile işte.
Kış olacağına falan.
Doğru zaman diyelim.
Evliliklerinden sonra ev hayatları da merak edildi. Gupse Özay, Ömür Sabuncuoğlu'na anlatmıştı evdeki Barış Arduç'u.
O çok yeteneklidir. Yani o yapamayacağı hiçbir şey yoktur. O yüzden ben o konuda şanslıyım. Barış'ın enteresan bir yani şey sanatsal bir tarafı olduğu için yemekleri de acayip iyi yapıyor. İşte tamirat işlerinden çok çok iyi anlıyor. Hani bir ev yap desen üç günde bir ev dikebilir.
Sinema filmleriyle kariyerinde zirveye çıktı. iki bin on yedide Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı Tatlım Tatlım filmiyle çıktı karşımıza Gupse Özay.
Uzun zamandır kimseyle bu kadar saçma bir konuyu akıcı bir şekilde konuşmamıştım. Nedense romantik geldi bana.
Bana da.
Nereden çıktın sen ya?
Tatlım Tatlım filmi için Ömür Sabuncuoğlu'nun yaptığı keyifli sohbette sıra. Şebnem Bozoklu ve Aylin Kontente'nin de yer aldığı sohbette Gupse Özay gençlik yıllarında Leonardo DiCaprio'ya hayran olduğunu söylemişti.
Ortaokul ve lisede çok inektim. Yani böyle ders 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 ve paten kayıyordum ve ders hani böyle anca işte dergilerden Leonardo DiCaprio'ya aşıktım. Hani böyle hiçbir erkek de benimle ilgilenmezdi. O yüzden ben hep platonik aşkların kızıydım. Gerçekten öyle. Merhaba Leonardo, ben Türkiye'den işte Gupse. E, bence biz tanıştığımızda benden etkileneceksin falan. Yani sen kimsin?
Gupse Özay aynı sohbette yemek yapmakta nasıl ustalaştığını komik bir dille anlatıyordu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ömür bayağı e, şu an şeyim, yapamayacağım bir şey yok yani.
Wow. O kadar.
Deli eğleniyorum, zevk alıyorum ya. Her şeyi sarma, tek elime sarma sarıyorum.
Yok artık.
<laughs> Ya yemin ederim çok saçma bir şey oldu. Böyle çay demleri ki aa içine bir şey de bilmem ne bergamot atalım falan. Böyle bu hale geldim. Yani evde vakit geçirdikçe şey oldu. İnanılmaz domestikim şu an yani. Bayağı.
Hemen ardından çok sevilen Deliha'nın ikinci filmi girdi vizyona.
Restoranda aşçı oldu.
Aa, kim seni aşçı yapar be?
Merhaba. Keltoş, vurayım mı kafana? Çocuğa çok üzüldüm, çok kelmiş be.
Olsun, belki onlar senin şakalarını anlamayabilirler. Sen
Şaka değil ya, bayağı kepkel. Çok yazık.
Deliha'nın mutfaktaki hünerlerini konu alıyordu film. Show T V için partneri Eda Ece ile mutfağa girdi ve marifetlerini gösterdiği görüntüler de çok beğenilmişti.
Ünlü oyuncu bıçaklandı. Eda Ece bir çekim sırasında partneri Gupse Özay tarafından yanlışlıkla bıçaklandı. Evet, gelişmelerle birazdan canlı yayındayız.
Deliha iki başarılı gişesiyle Gupse Özay'ın zirveye çıkışında büyük rol oynadı.
Eltilerin Savaşı'yla başarısını sürdürdü. Son projesi Eltilerin Savaşı'nı yine kendi yazmış, kendi oynamıştı.
Ay ben bayılıyorum bu aile yemeklerine.
Kimin sofrası bu? Bu benim sofram.
Ne oldu sana? Hasta mısın sen? Ne olmuş? Ha, makyajsızsın. İçim kalktı. Makyajsız gezme kız sen.
Eltilerin Savaşı ekibiyle birlikte Show T V'ye verdikleri röportajda filmin ortaya çıkış hikayesini şöyle anlatıyordu.
Aynen.
Peki nasıl çıktı bu savaş?
Bu savaş nasıl çıktı valla ben görümce filmini yapmıştım ya biliyorsun. Orada zaten kendim görümce olduğum için hakim olduğum bir hikayeydi. Sonra dedim bu akraba ilişkilerinde kadınların böyle bir e, didişmesi var. Ben bu sefer eltileri barıştırayım diye düşündüm. Bir de kültür olarak Türkiye'de akrabalık ilişkileri çok enteresan. Yani çok biz yani çok görüşen, daha sosyal, daha sıcak, samimi bir milletiz. O yüzden bu terimler de çok fazla bizde. Hani atıyorum Amerika'da sister-in-law diyorsun, hepsini kapsıyor ama bizde eltisi, kaynatası, baldızı, görümcesi, kayını her şeyi var.
Her şey var.
Dolayısıyla e, eltilerden yine kadın içeriğini başrole koymayı sevdiğim için eltilerden gitmek istedim.
Annemler çok iyi, çok selamları var. Aleykümselam. Tabii özlüyorlar anneciğim.
Ne yapıyorsun Selim? Aa, benim içim gidiyor ya. Sen nerede olduğumuzun farkında mısın? Annem babam var.
Eltilerin Savaşı sadece filmiyle değil, kamera arkasıyla da milyonları güldürdü.
Bizim bir tane komşumuzun kızı vardı. Böyle senin gibi değil, güzel bir kızdı. Böyle kötü geçti bana. <laughs> Aa, hocam öyle yapınca gülüyorum ben.
Herkes Gupse Özay'ın yeni filmlerini merakla bekliyor. Deliha, Görümce, Eltilerin Savaşı. Her biri çok sevilen bu filmlerden sonra Gupse Özay'ın yeni projeleri merakla bekleniyor.
Anneciğim bu evi de ilk doğurana vereceğiz.
Anne oldu. Bebeği Jan Asya'yı kucağına aldı. Gupse Özay'ın hayatındaki en son güzel gelişme Barış Arduç'la mutlu evliliğinden kızı Jan Asya'nın dünyaya gelmesiydi. Gupse Özay'la bebeği ilk kez birkaç ay önce böyle görüntülendi.